Çıtak market. Çıtak tak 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 tak. Çıtak tak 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 tak. Çıtak tak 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 tak. Tak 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 tak. Çıtak market. Kalitenin adı ağzının tadı. Sucuklarda indirim. Sucuk. Sucuk dener misiniz? Sucuk.
Anam, üniversite mezunu çocuğumu Pokemon yapmışlar ya.
Ya anne senin ne işin var burada?
E kahvaltıya geldim. Az şu ekmeğin arasına sucuk koy anne.
Ya anne işime birazcık saygı duysan ne olur sanki ya?
Ya sen de şu kostümü giymesen ne olur? İnsanlar sucuğa mı küser sanki? Ya şu kulakların çok çirkin duruyor ya.
Ya anne tek numarası bunun kulağı. Diğer türlü sıçan gibi oluyorum. Sen hiç sıçan animatör gördün mü? Yok.
Keşke sen de normal insanlar gibi palyaço olsan.
Normal insanlar palyaço mu oluyor anacığım?
Olmuyor mu?
Olmuyor. Ne verirlerse onu giyiyoruz ajanstan. Ben de pal- bunun müptelası değilim.